Merhaba arkadaşlar. 10 Mart Perşembe gündüz İzmir yarış tahminleriyle sizlerle birlikteyim. İzmir'de 7 koşulu bir yarış heyecanı olacak. Birinci koşuyla birlikte 7'li plase heyecanı, ikinci koşuyla birlikte de altılı ganyan heyecanı başlayacak. Günün birinci koşusuyla birlikte başlayacak olan 7'li plasenin ilk ayağında 6, 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada 7'li plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için son çıkmış olduğu koşusunu ölçü almadığım ve bugün Özcan Yıldırım piste çıkacak olan 5 numaralı Dev Adam isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise 13 yaşlı İngilizlerin 1600 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mehmet Kaya'da piste çıkacak olan 3 numaralı Cash in King isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Gönültaş'a piste çıkacak olan 6 numaralı Deli Amper isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Halis Kadir piste çıkacak olan 8 numaralı Ice Breezy isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise 6-3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Cemal Pasa'da piste çıkacak olan 4 numaralı Teddy Woman isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa İlker Soydaş'a piste çıkacak olan 5 numaralı Lady İrem isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün 4. koşusu altılı ganyan 3. ayağına geldiğimizde ise 7, 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Halil Kaplan'a piste çıkacak olan 5 numaralı Utkucuk isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Alaaddin Kürünük'ten piste çıkacak olan 7 numaralı Kospodin isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Özcan Yıldırım'dan piste çıkacak olan 3 numaralı Çakırdağlı ve Kadir Tokocu'da piste çıkacak olan 1 numaralı Best Friend isimli safkanlar gerçekleştirebilir.
Günün 5. koşusu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde ise 5-4 yaşlı safkan Arapların 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Özcan Yıldırım piste çıkacak olan ve son çıkmış olduğu koşularında da bu rakiplerini geçme başarısı gösteren 1 numaralı Can Mete isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 6. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise 7, 4 ve yukarı Arapların 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Halis Karaca piste çıkacak olan 1 numaralı Sinoplu Merve isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Saadettin Boya'da piste çıkacak olan 2 numaralı Köçek isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Halil Kaplan'da piste çıkacak olan 7 numaralı Göldem isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise 12-4 yaşlı Arapların 1800 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Gökhan Gökçe'de piste çıkacak olan 2 numaralı Güla isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mertcan Çelik piste çıkacak olan 4 numaralı Semboltay isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mustafa Çiçek piste çıkacak olan 7 numaralı Boran Kırcenk isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim İzmir tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı, bildirimi açmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.